Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Cuma günü BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda gerçekten mükemmel ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Mutlaka kanalımıza abone olup videoları beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Kadın ayakkabı kutusu 37,50 fiyatı.
Yastık alezi 100 lira fiyatı.
Erkek terliği 70 liralık fiyatı olacak.
Çift kişilik nevresim takımı 730 lira.
Balık figürlü fırçalık 100 lira. Süzgeçli maşa adet fiyatı 60 lira. Oyuncu klavyesi 300 lira fiyatı.
Temizlik seti 130 liralık fiyatı var. Poşet klipsi 21,50 altılı fiyatı. Kahvaltı seti 9 parçalık bir ürün 400 liralık fiyatı var. Berlin düdüklü tencere seti 800 lira. Kumtel vakum makinesi 900 liralık fiyatı olacak.
Işıklı mousepad 300 lira fiyatı. Kadın terliği 70 liralık fiyatı var.
Silikon bulaşık matı 39,50 adet fiyatı.
Metal bulaşıklık 220 lira olacak fiyatı. Basketbol topu 240 liralık fiyatı var. Cam kurabiyelik 200 liralık fiyatı var.
Şarjlı süpürge 4000 liralık fiyatı var.
Ahşap kaykay 400 liralık adet fiyatı var. Dart seti geliyor 240 lira fiyatı. Gece lambası çeşitleri adet fiyatı 80 lira. Emaye közmatik 60 lira olacak fiyatı. Top atan oyuncak 250 lira fiyatı. Çöp kovası 4 litrelik bir ürün fiyatı 150 lira olacak. Tıraş makinesi 350 lira fiyatı.
Molinella ikili yastık kılıfı adet fiyatı 60 lira. Cam çerezlik seti 160 lira.
Tekli ayakkabı rampası 17,50 fiyatı.
Çift kişilik crinkle yorgan 560 lira.
Balık figürlü sıvı sabunluk 100 lira.
Oval tepsi 220 lira fiyatı. Hisar Optima çelik çaydanlık 700 lira fiyatı.
2 litre saklama kabı adet fiyatı 40 lira olacak. Yastık kılıfı ikili set fiyatı 60 lira.
Polo Smart duvar şarj cihazı 180 lira.
Cam kupa seti altılı set fiyatı 100 lira olacak.
Süet fon perde 330 lira.
Tablet ve telefon tutacağı 100 liralık adet fiyatı var. Masa saati çeşitleri adet fiyatı 180 lira.
Crinkle yastık kılıfı 95 lira.
Kapı arkası askılık fiyatı 100 lira.
Yaprak gravürlü cam vazo adet fiyatı 120 lira. Duvar saati çeşitleri geliyor, adet fiyatı 180 lira.
Arnica blender seti 1200 liralık fiyatı var.
Işıklı mousepad 200 liralık fiyatı var bu ürünün. Çift kişilik nevresim seti 470 lira.
Şef bıçağı 19 cm 230 lira.
Tek kişilik nevresim seti 370 lira fiyatı.
Dikdörtgen saklama kabı 37,50'lik fiyatı var.
Saklama kabı 39 lira adet fiyatı. 30 litrelik çamaşır selesi 100 lira olacak fiyatı.
Molinella koltuk örtüsü 150 lira. Viskonlu çift kişilik yatak örtüsü seti 380 lira. Lüks post halı 275 lira.
Colorina 2 katlı kurabiyelik 160 liralık fiyatı olacak.
1000 cc'lik kavanoz adet fiyatı 60 lira.
Üçgen köşelik geliyor 3 katlı 110 liralık fiyatı var.
Desenli meşrubat bardağı adet fiyatı 29 lira.
Elektronik su pompası 2 yıl garantili 110 lira. Polo Smart'tan 3 metre HDMI kablo fiyatı 90 lira.
Saklama kabı 3 litre adet fiyatı 50 lira.
Erkek ayakkabı kutusu adet fiyatı 47,50 olacak.
Banyo seti 230 liralık fiyatı olacak. Beşli bir ürün. Kumtel inox panel sürgülü aspiratör 900 liralık fiyatı var. Borosilikat bombeli bardak 300 ml 70 lira fiyatı.
Gaming kulaklık geliyor, 450 liralık fiyatı var.
HP Gaming Laptop 28.000 lira olacak fiyatı.
Kavanoz geliyor, adet fiyatı 55 lira olacak.
Çok amaçlı organizer sepet 49,50'lik fiyatı var. Tül perde adet fiyatı 90 lira. Kepçe kaşık altlığı 12,50 adet fiyatı. HP tanklı yazıcı 5800 lira fiyatı.
Buzdolabı organizeri dik sepet geliyor 50 liralık fiyatı var.
Dikdörtgen saklama kabı 47,50 fiyatı.
Standlı ikili sıvı sabunluk seti 350 lira. Hazneli rende geliyor fiyatı 120 lira.
Dilimleme bıçağı 18 cm 200 lira. Fonksiyonel askı çeşitleri 22,50 adet fiyatı. El havlusu %100 pamuk bir ürün 25 lira.
Büyük ayaklı basketbol seti 300 liralık fiyatı var.
Lüks kapitoneli yastık adet fiyatı 160 lira.
5 litrelik kapaklı düzenleyici 34,50 fiyatı.
Tokyo su bardağı üçlü set 70 lira fiyatı.
2 katlı çekmeceli düzenleyici 150 liralık fiyatı var bu ürünün.
Tek kişilik lastikli çarşaf 110 liralık fiyatı var. Kadın terliği 70 liralık fiyatı olacak.
Ayak havlusu 50'ye 70 cm, adet fiyatı 50 lira.
Tek kişilik battaniye 150'ye 200 cm ebatlarında 180 lira.
Polo Smart Karaoke mikrofonu 2 yıl garantili 300 lira fiyatı. Lav markasından Artemis kase 17.50'lik fiyatı var. Hisar Optima'dan altılı çay kaşığı seti 150 liralık fiyatı var. Yarım litrelik saklama kabı adet fiyatı 20 lira olacak. Erkek terliği 70 liralık fiyatı olacak. Farklı numaraları mevcut. 20 jant çocuk bisikleti 2 yıl garantili 2600 lira. Colorina'dan çay tabağı altılı set 110 liralık fiyatı var. Vileda Spino Ultra Sistem yedek paspas 60 lira fiyatı. Buzdolabı organizeri şeffaf sepet geliyor 60 liralık fiyatı var.
Kumtel markasından inox tost makinesi 1500 liralık fiyatı olacak.
Organizer çeşitleri geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 34.50 bu ürünlerin. 500 cc'lik kavanoz geliyor. Adet fiyatı 50 lira olacak.
Dekorlu meşrubat bardağı 69 lira üçlü set fiyatı.
Mandal çeşitleri geliyor. 20'li paketlerde 23.50'lik fiyatı var. Cam ayaklı latte bardağı seti üçlü set 100 lira.
Arnica elektrikli süpürge 2700 lira fiyatı. Naturlove'dan bambu sunum ürünleri adet fiyatı 140 lira olacak. Relax çelik termos 350 lira olacak fiyatı. Hisar Optima çelik karnıyarık tenceresi 600 lira fiyatı.
32 santimetrelik emaye tepsi fiyatı 75 lira. Polo Smart'tan Bluetooth hoparlör geliyor. 2 yıl garantili 250 liralık fiyatı var. Artemis şekerlik geliyor Lav markasından 55 liralık fiyatı var. Evet, bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atar ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.